Teşkilattaki arkadaşlar artık trollük yapmak istemiyor. Lütfen bu konuda yardımcı olun. Gönder. Gel. Gel evladım. Trollük başvurusu için geldin değil mi?
Evet başkanım.
Güzel, güzel. Ee, senin eğitim seviyen ne? Bugüne kadar ne okudun sen?
Eğitim derken başkanım, yani ben liseyi bitirdim ama o da mecbur olduğu için, anlıyor musun? Yani okul müdürü beni zorla mezun etti.
Güzel, güzel. Yani üniversite okumak gibi karanlık bir geçmişin, sabıkan yok yani.
Ne münasebet başkanım, o konuda sicilim temizdir çok şükür.
Harika, harika. Peki daha önce hangi işleri yaptın canım? Yani iş tecrübelerin ne?
Vallahi bugüne kadar herhangi bir yerde çalışmadım başkanım.
İşsizsin yani, vasıfsızsın. İşte tam aradığım vasıf da buydu zaten, süper. Peki evladım, genelde vaktini nerelerde harcıyorsun, ne yapıyorsun?
Vallahi başkanım nargile kafeye gidiyorum, kıraathaneye, kahvaneye gidiyorum, ganyana gidiyorum, yani at yarışına gidiyorum. Bir de çok çabuk galeyana geliyorum, anlıyor musun?
Oh oh oh, süper. Tam aradığım tip. Ee, peki boş vakitlerinde ne yapıyorsun evladım? Yani hobilerin neler?
Vallahi başkanım ne yalan söyleyeyim, genelde benim zaten vaktim boş ama kankalarla her hafta maça gidiyorum ben.
Maç izlemeyi seviyorsun yani.
Yok ben izlemiyorum, direkt küfrediyorum, anlıyor musun? Benim zaten yüzüm tribüne dönük. Ben maçlarda amigoluk yapıyorum, anlıyor musun başkanım?
Yani hakem sizin takımın aleyhine düdük çalınca, karar verince haliyle sen de sinirlenip küfrediyorsun, normal evladım.
Yok ben her halükarda küfrediyorum. Düdüğün kime çaldığı önemli değil, biliyor musun? Çünkü ben bu şekilde rahatlıyorum başkan.
He, peki sen hangi takımı tutuyorsun? Hangi takımın maçlarına gidiyorsun?
Bana fark etmiyor başkanım. Yeter ki küfredecek maç olsun, anlıyor musun? Ben her maça gidiyorum.
Vallahi tam aradığımız adamsın. On numara beş yıldız troll olur senden. E bir de bir küfür dağarcığını bir duyalım bakalım. Hangi küfürleri biliyorsun? Bir küfret bakalım bir amcana.
Benim küfür dağarcığımı sorgulayacak adamım ben var ya, yedi sülalesinden girip
La tamam la tamam, yeter. Küfür dili ve edebiyatımı okudun. Ne okudun oğlum sen? O kadar küfür dağarcığım var. İlk defa duyuyorum la ben bu küfürleri. Neyse, sen kimin referansıyla geldin evladım buraya?
af buyur, referans ne başkan?
Referans kelimesini ilk kez duyuyorsun. Çok normal. Şöyle diyeyim. Kimin selamıyla geldin buraya sen?
Ha, ben teşkilattan Hacı Feyyaz Bey'in selamıyla geliyorum.
Aleyküm selam. Feyyaz abiyi tanırım. Üçkağıtçının tekidir. Tamam, oldu bu iş. Şimdi sen ne iş yapacağını biliyor musun evladım burada?
Vallahi ne yalan söyleyeyim bilmiyorum başkanım.
Yapacağın şey çok basit evladım. Günlük hayatta yaptığın küfürleri sosyal medyadan muhaliflere yapacaksın, tamam mı? Yalnız sadece küfür olmaz. Muhalifleri dakika başı tehdit edip onları terörist ilan etmen gerekiyor. Tamam mı? E ben şimdi usta trollerin yanına seni göndereceğim. Onlar sana işi öğretir evladım. Hiç merak etme.
Tamam gidiyorum başkanım.
Yalnız son olarak ben daha önce başka bir partiye üyeydim de sorun olmaz değil mi başkanım?
Olmaz evladım, olmaz, rahat ol. Bak geçmiş, adı üstünde geçmiş değil mi? Zaten burada hepimiz ortak bir hedef, ortak bir gaye için buradayız. Para için buradayız. Yani milletimizin birlik ve beraberliği için buradayız. Tamam mı canım benim? Hadi şimdi güle güle harca paraları. Pardon, güle güle git. Hadi yan tarafa geç bakalım. Hadi evladım. Hadi canım benim.
Eyvallah başkanım.
Hadi.
Hadi kendine iyi bak, sonra görüşürüz.
Alo. Heh Turan. Ee, canım sana yeni birini gönderiyorum. Ee, acayip yetenekli bir çocuk. Acayip küfürleri var. İlk defa duyacaksın. Neyse şimdi bu elemana on parmak klavye kullanmayı öğretin. Dakika başı otuz kişiye küfür edebilmesi lazım. Tamam mı canım? Hadi, hadi canım. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hadi, hadi kendini bak. Kapattım hadi. Hoşça kal.